Arkadaşlar bugün sizinle Rövaşata videoyu çekeceğiz. Sizinle olduğumuz için çok mutluyum. Şimdi hemen başlayalım. Kamerayı ayarlayacağız arkadaşlar. Şu an kamerayı ayarladığımızda iş bitmiş olacak. Biraz daha aşağı alalım şöyle. Şöyle. Heh. Şöyle olsun arkadaşlar. Şöyle. Şöyle görebiliyorum yatağı. Yatağı görmesi lazım arkadaşlar. Mandal rövaşata çekeceğiz tabii arkadaşlar. Yani çok da bir şey olacak. Şöyle mandalla rövaşata çekebilirsek çok iyi olacak. Şu an ben şöyle koysak kamerayı çeker mi? Şu an merhaba. Şu an rövaşata çekeceğiz. Önce bir deneyelim. Yok arkadaş. Bu mandalla olmuyor yani. Mandal çok zor yapmak rövaşatayla. Bu yüzden sizinle birlikte deneyeceğiz. Mandal olanlar da benimle birlikte denesin lütfen. Siz de yapabiliyor musunuz, yapmıyor musunuz diye deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Şöyle kamerayı ayarlayalım. Ee, kamerayı şöyle. Evet. Şu, şu. Merhaba arkadaşlar. Size bir odamı göstereyim. Sonra videoya başlayalım arkadaşlar. Şu an burada yatağım var şöyle. İki katlıdır arkadaşlar. Çok yüksek. Şöyle bir şu var. Bir de üstteki var. Çok yüksek yatağım. Şöyle şey var. Şöyle. Burada Ciro Immobile Beşiktaşlı olanlar yoruma Beşiktaş'tayız de. Ve burada da şeyim var. Ciro Immobile. Ya odam çok güzel. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım. Mandal. Önce voley deneyelim. Voleyle oldu arkadaşlar. Voley oldu. Okey. Şimdi rövaşata. Bu da. Bu da oldu. Siz göremediyseniz yine çekim istiyorsunuz arkadaşlar. Hep çekerim sizin için arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Şöyle. Şöyle. Heh, şöyle. Okey mi arkadaş? Bir çekiyorum. Güzel mi? Okey. Abone, abone olun arkadaşlar. Abone tuşuna basın.
Arkadaşlar ma- mandalı bulamadık arkadaşlar. Gitti, yok oldu. O yüzden bir tane daha getireceğim arkadaşlar. Bir tane daha getireceğim. beş dakika bekleyin arkadaşlar. Şu an bir tane daha geliyor. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi şu an. Mor seçtik. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi yine vuruyoruz. Önce voley deneyelim. Olmadı arkadaşlar. Olmadı bu arada. E, Roşet'i çektik iki kere. Üçüncüyü deneyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü denediğimizde kapatacağız. Üçüncüyü nasıl çekeceğiz bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Biraz sessiz olun. Şimdi bazı videolarda tek başıma çekiyorum arkadaşlar. Yanımda kimse olmuyor. Ee, niye diyeceksiniz? Yani kuzenlerim şu an yanımda değil. Arkadaşlarım yanımda değil. Arkadaşlarım birisi yanımda olsa ikimiz birlikte yürüyeceğiz. Bunu çok düşünüyorum arkadaşlar. Ya, yani iki, iki tane arkadaşım, bir tane daha arkadaşım olsa çok güzel video çekeceğimi düşünüyorum. Bir tane video aklımda var. Bunu sizinle birlikte paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Abone olursunuz. Sizi çok seviyorum. Ee, şu an üçüncü denememizde üçüncü rovaşatayı vuracağız bununla. Çok güzel olacak. Lütfen bu videoda izlemeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Şu an hadi bakalım. Mandalla rovaşata vuruyoruz. Arkadaşlar olmadı. Elime değdi. Ay şurasına değdi. Tam kemiğime değdi. Bunun için bir daha deneyeceğim. Burada yine küçük ayıcımız var. Çok tatlı arkadaşlar. Uuu. Şöyle yerine koyalım. Evet arkadaşlar, şu an yine deniyoruz. Arkadaşlar ordu gibi ama dümdüz gitmedi. Yamuk geçti. Bu duvara doğru gitti. Çok da gitmedi. Bu yüzden yine deneyeceğiz. Dur, beşinci denememizde. Ay şöyle mandal alalım. Ay şöyle alalım mandalı. İyi izleyin. Önce voley vururum, sonra rovaşatı vururum. İyi izleyin. Olmadı arkadaşlar. Şöyle bir çekelim. Olmadı. Kötü söyleyeceğim ama olmadı. Yine çekelim. Yine çekelim. Yok yok yok. Mandal nerede? Arkadaşlar bu da kayboldu ya. Aşağı gitmiş olabilir. Aşağı bakacağım. Bir, bir dakika bekleyin.
Yok arkadaşlar, burada yok. Bize ha şurada arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Ay şurada. Şimdi yine çekeceğiz böyle. Arkadaşlar çok yüksek. Ee, yatak çok yüksek olduğu için çıkamıyorum yatağa. O yüzden bir kere daha deneyeceğim. İnşallah olur bu sefer. Ah. Ayağımı, ayağımı vurdum arkadaşlar. Ayağımı vurdum. Arkadaşlar bu, bu videoda sakatlık çıkacak. O yüzden videoyu kapatıyoruz. Hadi yine bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sizi abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.